Videoya geçmeden önce hala kanalıma abonesiniz, abone olup yandaki zil tuşuna tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderdiğim kaydedersiniz ve videoyu da like atmadıysanız like atarsanız cidden de çok mutlu olurum.
Being down your block, fed it walk, booming. Ay, meet for my guap, had to bring the tool in. Ay, R G at the squad, and we know.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürol. Bugün size arkadaşlar Minecraft Survival Games'e nasıl Survival Games'te gençler Bahsedin Aslat Nepteyiz Batman adı soruyoruz gençler. Hala kanalıma abonesiniz de kanalıma abonesiniz gençler, videoyu da like atmadıysanız bu saniye kadar da daha yeni video giriş yaptım. Niye saniye dedim ki? Her neyse gençler, kanalda abone olabilirsiniz, videoyu da like atabilirsiniz.
Bence de. Ama
Videoya yüz elli like gelsin. Az bir şey istedim. O yüzden az gelsin. Neyse. Her neyse gençler, bugün de Sercan bebeğim var. Hoş geldin Sercan.
tövbe tövbe, hoş buldum. Nasılsın, iyi misin?
Bu arada gençler bildirimleri açanlarında kötüyüm. Bildirimleri açanları da gençler inşallah Sercan'ın poposunu görebilirler. Büyük ee, e, klozete sığmayan poposunu görürler. Amin. Değil mi?
Klozete sığmadın nereden biliyorsun kardeş?
Baktım çünkü kanka.
Vay.
Evet. Bu arada gençler şimdi adam demin bana, sana mı dedi bana mı anlamadım.
Evet, görüyorsunuz yani.
Birisine maymun suratlı piç dedi.
Bize demedi, yok oğlum, kavga ediyorlar adamlar, görmüyor musun?
Oğlum. <laughs> Ona güldüm.
Diğeri ağla yazdı, diğeri annen gibi yazdı. <laughs>
<laughs> Adamlar deminden beri kavga ediyor, ona gülüyordum gençler. Neyse. Eee <clears throat> bak burada abdest alma yeri var kanka mesela. Burada böyle abdest alıyorlar. Ne bileyim, bunu niye koymuşlar ki buraya? Oha, ne oluyor lan? Kanka?
He.
Ölmedi değil mi? Demin gördün mü neler oldu?
Yo. A aynen gördüm.
Herkes çarpıldı gençler. Neyse. <clears throat> Biz şimdi buraya doğru gidelim değil mi? Evet gençler, dediğim gibi hala kanalına abonesiniz. Kanalına abonesiniz.
Ananı sikeyim, bir ok atıyor.
Ercan kanalında, kardeş kanalında veya açıklamada bulabilirsiniz. <coughs> Gidip onda abone olabilirsiniz. Abi ben niye buraya geçtim? Şimdi şöyle bir tane kılıç buldum abi. Şimdi biliyorum e, eskiden gençler öyle ben daha da çok deli doluydum.
Oh!
Çok canlıydım. Bilmiyorum nedense ben artık böyle oldum. Skin değişince abi bana benim salaklığım gitti. Nedense adam akıllı adam oldum böyle. Zaten adamdım da ne bileyim yani garip bir şey oldum. Şimdi
Daha çok oldu.
şimdi ee, şöyle şunları da alalım. Tamam. Şunları da aldık gençler. Şöyle hop hop hop. Şöyle şöyle atalım şunları da. Şimdi ee, nasılsın kardeşim, iyi misin? Bu arada gençler Sercan bana yüz lira attı yani.
<laughs> İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
<coughs> Değil mi?
Oğlum yüz değil yüz elli attım ben.
Oğlum niye sussan oğlum, iki yüz lira atmadın mı sen ha?
Sonra.
Şşş, tamam tamam.
<laughs>
Tamam buraları kesemem. Evet evet. <laughs>
Tabii ki şakaydı. Ee, Gürol bana Gürol bana elli üç lira attı.
Evet sus oğlum, ne şakası lan? E, niye elli üç lira?
Ya bilmiyorum, aklıma gelen ilk sayı o.
<laughs> elli üç lira ne oğlum? Şimdi kanka ortaya doğru gelebilir misin?
<laughs> Ne bileyim.
Bak olta da buldum. Şimdi adamları oltalayacağım.
Ölüyordum lan. <laughs>
Kanka gel gel, ölme ölme, ortaya gel. Bak sana bir versus bir yazıyorlar.
Yok yok, ölmem ölmem.
Vallahi korlar sana. Şöyle şunları da ne?
Sen ortada mısın?
Ortada mısın?
Aynen. Aa, Yiğit anlamı var kanka. Bir tane adam var burada kanka. Afık.
Dur bakayım.
Afık. Oo kanka ölüyor adam, ölüyor.
Gördüm senin adını.
Ölüyor.
Afık.
Öf.
Afık ne?
Kanka Yiğit anlama adamın ismi. Amına sikeyim, ölüyorum kanka, yardım et. Sikiyorlar beni.
Dur geldim geldim buradayım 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 bak. Buradayım bak.
Kanka neredesin?
Bak.
Kanka arkandan ejderha geliyor. Sen misin bu?
Lan bu <laughs> benim.
Kanka dur, ölüyorum amına koyayım. Ne vuruyorsun?
Dur çık.
Gerizekalı, ölüyorum. Ha.
Ha harbi mi?
Gürcan abi video ya. Oğlum ya çıldırtacağım beni ha.
<laughs> Geleceğim.
Abi ya. <laughs> Adam Gürcan'a diyor ana. Gürcan ne lan? Neyse. Şimdi şuraya gidelim gençler. Ee, şimdi şuradaki adamı da keselim.
Çıldır.
Adamın ismi İpik Hagan.
Göreceğim.
Bu arada gençler ikinci, üçüncü deneyişimiz, demin adamın ismini okurken öldüm. Evet, buradan da deminki adama da selam.
Evet.
Abi foto yazana da. Ve abi foto öldürmesi amuk yazmış. Selam sana da.
Gürcan neredesin?
Unutmayacağız seni de kardeşim.
At arkalandım.
Unutmayacaksın. Unut, unutulmayacaksın. Unutulmayacaksın. Oh oh oh. Kanka yardım et. Kanka yardım et. Oh oh.
Neredesin sen bu arada?
I am pro bitch. Ah, Iron kılıçlı kestim.
Neredesin?
Fuck. Kanka sen arkamda değil miydin lan? İki tane yapılım var.
Yo.
Oğlum ben de sen arkamdasın diye adamı daldım bir tane. Öldürdüm Allah'tan. Neyse.
Ben seni arıyorum da.
Kanka bende iki tane yapıl var biliyor musun ya? Neredesin sen?
Ha. Ben ortadayım hala, seni görmeye çalışıyorum.
Geliyorum kanka, iki tane yapılım var.
Bir adam daha geliyor, ben kaçıyorum.
Ölürsem küfür ederim. Kanka bak. Ölme, iron kılıcım var bak. Gel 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 geldim.
Ha gördüm seni, gördüm.
Geldin mi? Gel bak. <gasps> Allah belanı vermesin.
<laughs> Önündeydim.
Ödümü koparttın lan.
O mu sandım? <laughs>
Oğlum başka adam sandım. Yiğit anlama kanka, dur şu anlamamazlıktan geldim. <laughs>
Yapılanmayı planlıyor musun bir tanecik?
Ah. Kanka dur.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ne kadar cimri, ne kadar terbiyesiz.
Merhaba, selam. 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 Niye kaçıyorsun?
Hadi dalalım gel ya.
Niye kaçıyor kanka bizden bu?
Aha. Gel lan gel sen pa- Aa yok sen patronun var.
Az siktir kanka, ölmeyelim bak burada. Ha. Bizi patates ederler bunlar bak.
Dur dur tamam ben dalıyorum.
Aga bak çok korkmaya başladım ben burada. Bak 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 şimdi bak. Bir sinek gibi sokacağım kanka onu. Sivrisinek gibi sokacağım.
O millet laglı.
Sin si ananı satayım, ne oluyor lan?
Diyorum ya millet laglı.
Kanka item atsana, bir şeyler at ya. Yani ne kadar pislik insansın sen ya.
Al ayol. Abi yeter bunlar. Dur adam bir şey yapıyor.
Bir dakika dur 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 dur. Ne yapıyor lan adam?
Hello motherfucker.
Bir dakika kanka bak şimdi onu nasıl keseceğiz biliyor musun?
Şey diyeceğim, çok lag var yalnız ha.
Onu bak aynen kanka bak şimdi ona böyle bir şey atacağım, böyle olta atacağım. Benim niye F P S'im otuz bire düştü lan?
otuz bin.
Fuck bitch. Niye otuz bire düştü kanka?
Çünkü e, hani artık bilgisayar bayağıdır izlemiyorsun sanırım, izlemeyiz.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yanlış anlama oğlum, YouTube videoları izle işte.
Bu videonun ismi gençler ne biliyor musunuz? Sercan'ı SercanRS ile duşa doğru. Evet.
<laughs>
Dosta doğru değil, duşa doğru. Veya düşmana doğru yapacağım. Düşmana doğru. Şimdi kanka bu adamı ne yapacağız biliyor musun? Patates edeceğiz. O yüzden böyle yan, yanlamasına gireceğim. Ananı satayım. Uçurdular adam beni. <laughs> <clears throat> Kanka ölme. Uç kanka.
Oh. Oh helal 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 güzeldi.
Kanka kelebekler gibi uçacaksın havalarda, tamam mı?
Niye kelebek? Başka hayvanlar uçamıyor mu?
Uçabiliyor, sivrisinek de uçuyor. Ben mesela sivrisinek gibi sokuyorum kanka.
<laughs>
Sivrisinek ne yapıyordu?
Vay.
Sokuyor muydu, ısırıyor muydu lan? Bir şey diyeceğim, bu nasıl böyle sokayım sikim sonic konu lan?
Hatırlamıyorum da arı sokuyor kesin.
At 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 bu saat kanka.
Dur dur vurma.
G G bitch. Şimdi <clears throat>
<laughs> İtem ver item. Allah. Adam geldi adam.
kanka al şunu al kanka, çabuk al. Ölme ölme, sakın ölme bak. Ölme. Al bak, attım bu arada. Video da çıktı gençler.
Biraz da bana item düşünsen hani.
Kanka az siktir, ölüyoruz kanka, kaç. Kaç.
Ne ölmesi oğlum, benim canım full. <laughs> Sakin ol.
Kanka benim full değil oğlum.
Tamam tamam ben önden gidiyorum, merak etme sen.
Şşş, bebeğim sakın ölme. Şimdi oyunu kazanacağız mı bilmiyorum gençler. Oyun için oyunu kazanmak önemli değil. Şimdi <clears throat> bakalım gold kim şu an biliyorum. Noob olduğumu biliyorum. Ama lütfen onun yüzüme vurmayın.
Ben Emerald dördümü inşallah Emerald üç olacağım.
Şimdi ee,
Bu arada iki gap'im varmış benim.
pezevenk, o kadar gapple aldım ben de.
Yok yok hayır ondan değil, az önce adam öldürdük ya ondan düştü.
Kanka ben gapple yiyeceğim çünkü ölürüm yoksa. Neredesin sen?
Allah ne oldu lan, yarım kalp demeç yedim.
Kanka dur dur, yedim ben gapple'ı. Dal kanka, dal dal dal, onlar kapışıyor büyük ihtimalle.
Dur onlar kapışsın aynen.
Kanka ben arkalayacağım.
Aynen helalsin.
Oha. Oha kanka, bu adam bana targetlandı. Amına kodum çocuğu.
Lan.
Orospu çocuğu.
Oğlum bu adam sana niye böyle bir şey yaptı?
Mesela buraları keserim ya. Neyse gençler, videomuza sona erdik. <laughs> Eğer videomu da beğendiyseniz gençler gidip like yorum atabilirsiniz ve hala kanalıma abone de evet kanalıma abone ve Sercan kanalına açıklama kısmında bulabilirsiniz. Adam hala G F yazıyor bana. Neyinin G F'si? Adam bana targetlandı. Fuck. E kanka demek istediğin bir şey var mı?
<laughs> Var.
Ne?
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Uzattım videoyu, evet. on dakika olsun para primi. Oh, come on.
Fuck.